Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Ahmet Ulusoy, Dijital kimlik, getiri ve riskler. Koronavirüsün hızlı yayılımı ve yaygın şekilde dünyayı kuşatması, kontrol edilmesi ve aşı dağıtımı için dijital kimlik kullanımının uygun ve gerekli olacağı algısı oluşturmuştur. Dünya üzerinde 1 milyondan fazla insanın herhangi bir kimliği söz konusu değil. Kayıt dışı olan bu insanların devlet yardımlarından sağlık hizmetlerine, finansal hizmetlerden iş gücü piyasasına, mülkiyet haklarının güvence altına alınması ve iş yeri kaydına kadar çok sayıda erişimleri engellenmektedir. Dijital kimlik, bir kişinin gerçek dünyadaki kimliğine benzer şekilde dijital dünya için yasal olarak verilmiş bir dizi dijital sıfat ve kimlik bilgisidir. Dijital kimlikler bir anlamda fiziksel kimliğin elektronik eş değeri olarak kabul ediliyor. Dijital kimlikler yüz tanıma veya ses ve hareket izleme gibi biyometrik yaklaşımlarla oluşturulabilir. Dünyada 200 ülke koronavirüs salgınına yanıt olarak sosyal koruma önlemleri almış, uygulamış, bunun yanında kapsama girmeyen kayıt dışı çalışanları belirlemek için de ciddi efor sarf etmiştir. Yine bazı ülkelerde güvenli dijital kimlik sisteminin kurulması, kadın, yoksul, kayıt dışı göçmen, uzak bölgelerde yaşayan insanlar ve mülteciler gibi savunmasız gruplara acil nakit transferi yapmaya olanak sağlamıştır. Doğrusu böylesine önemli bir fayda potansiyeli taşıyan sisteme mahremiyet ve bireysel hakları koruma yeteneği de dahil olmak üzere güven çok önem taşımaktadır. İyi dizayn edilmiş dijital kimlik programları, ekonomik ve sosyal politikalarda güvenli ve emniyetli bir dünyaya erişimin kilidini açabilir. Dijital kimlik sistemleri bireyler, işletmeler ve devlet kurumları için önemli ekonomik değer yaratabilir. Bir araştırma şirketi, dijital kimlik uygulayan ülkelerin 2030 yılına kadar gayri safi yurt içi hasılanın %3 ila 13'ü arasında ilave bir ekonomik değer üretebileceğini tahmin etmiştir. Dijital kimlik özellikle bankacılıkta müşteri hizmetlerinin kalitesini artırabilir, maliyetini düşürebilir. Finansal kurumlar, dijital kimliğin sağladığı yüksek güvenceli kimlik doğrulama yöntemini kullanarak hırsızlık ve dolandırıcılık türlerini azaltabilir. Açık iş pozisyonlarının daha nitelikli adaylarla daha hızlı doldurulmasına katkı sağlayabilir. Dijital kimlik sistemleri, insanların uzaktan işlem yapmalarına izin verdiği için dijital ödemeleri ve veri yönetimini etkinleştirebilir. Estonya ve Singapur gibi ülkeler kapsamlı dijital kimlik sistemiyle insanların devlet ve hizmetlerine çevrim içi olarak erişmesine izin veren, salgının neden olduğu ekonomik kesintileri kısmen hafifleten gelişmiş yardım sistemleri uygulamaktadırlar.
Hindistan bir finansal katılım programı kapsamında 200 milyondan fazla kadına dijital kimliklerle iyileştirilmiş bir süreç yardımıyla hızlı ödeme yapabilmiştir. Dijital kimliğin potansiyel yararlarıyla birlikte taşıdığı büyük riskler de gündeme gelmektedir. Örneğin Amerika'da en hızlı büyüyen suç türünün sentetik kimlik kartları olduğu, temerrüde düşen kredi kartı borcunun %20'sinin bu sahtekarlıktan kaynaklandığı tahmin edilmektedir. Sahtekarlık nedeniyle bankacılık sisteminin yıllık kaybı 6 milyar doların üzerine çıkmaktadır. Uygun tasarım ilkelerine ve kontrole sahip olmadan devreye giren dijital kimlik sistemleri, yöneticilerin ellerine muazzam bir güç vererek ayrımcılığa ve eşitsizliklere neden olabilir. Bazı çevreler dijital kimlik resmileştiğinde demokrasi ve insan hakları yönünden de bazı sorunlar ortaya çıkarabilir demektedir. Şöyle ki, dijital kimlikler veri odaklı ve yapay zeka kontrollü bir yaklaşımın gücüyle birleştirildiğinde insanlar nesneler gibi yönetilebilir hale gelir ki bu durum insan onurunun ve insan haklarının temel ihlali anlamına gelir. Çipler veya kişiselleştirilmiş aşılar gibi vücut için çözümler de önemli sağlık riskleri oluşturabilir. Yani büyük veriyle dijital kimliği birleştirerek yapay zeka tarafından kontrol edilen bir toplum vizyonu ahlaki tuzaklara ve kavramsal sınırlamalara açıktır. Dijital devrim kesinlikle küresel ölçekte iletişim, bilgiye erişim, sistem optimizasyonu, otomasyon için çığır açan çözümler sunuyor. Bunlardan biri de dijital kimliktir. Dijital kimliğin sağlayacağı sosyal, ekonomik ve politik avantajlar yanında taşıdığı risklerin farkında olarak riskleri asgariye indirmek için harekete geçilirse dijital kimlik kapsayıcı büyümenin anahtarı olabilir. Dolayısıyla risklerin varlığını anlamak ve yönetmek için ayrıntılı sistem tasarımına ve iyi dizayn edilen hükümet politikalarına ihtiyaç vardır. Herkesi dijital kimliğe dahil etme, yalnızca kayıt altına alınmalarını sağlamak için değil, aynı zamanda herkesin yardım alması, ekonomik olarak güçlendirilmesi anlamına da gelecektir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.